Ankara'da bugün Karadeniz Rüzgarı esti. Tanıtım günlerine giden oynayarak çıktı. Kanal 7 Haber ekibi de eğlenceli o dakikalara ortak oldu.
Ankara'da Karadeniz Rüzgarı esti. Trabzon zengin mutfağı ve horonuyla başkente taşındı.
Ankara'da yaşayan Trabzonlular ve Karadeniz sevdalıları Ankara'daki Millet Bahçesi'ndeki Trabzon günlerinde buluştu.
Çok şükür 7'den 70'e Trabzonluyuz. Ankara'da yaşıyoruz. Buraya gelerek Trabzon'a gitmiş gibi hissediyoruz kendimizi.
Özlemini çekiyorduk. Karadenizli değiliktir da ama yemeklerinden dolayı olduk Karadenizli.
Hazırlıklı bir şekilde gelmişiz. Trabzonlu muyuz yoksa?
Trabzonluyuz, evet.
<laughs> Memleket ayağınıza geldi.
Tabii öyle. Özledikçe <laughs> böyle şeyler iyi oluyor insan için.
Laz böreği Karadeniz'in vazgeçilmez tatlısı. Hazırlanışındaki püf noktasıysa sütün kıvamı.
Bu Laz böreği tatlısı. Özel muhallebisi var. Sütle hazırlanıyor. Bir de sütünü iyi almak lazım. İyi bir şöyle kıvamını aldıktan sonra bu yufkaların arasına katılıyor. Ortasına koyuluyor ve çok da lezzetli oluyor.
Nasıl, tatlıyı beğendik?
Çok güzel. Ellerine sağlık, güzel olmuş.
Buyur efendim, afiyetle ye.
En çok ilgiyi bal döner standı çekti. Bakan bir daha baktı.
Ben Sacit Somun, dünyaca meşhur adam, baldan döner yaparım. Dünyada tek yapan adam benim. Trabzon'un Beşikdüzü ilçesinden geldik efendim Ankara başkentin Millet Bahçesi'ne. Vatandaş balı yesin, anlasın diye bal dönerini yaptım.
Bu da Trabzon'un Hamsiköy sütlacı. Diğer sütlaçlardan farkı içinde tuz olması.
Sütlaç her yerde aynı sütlaç değil mi?
Değil. Şimdi bizim sütlacımız özelliği şu. İçinde süt, şeker, pirinç, tuz var.
Bu daha farklı. Aynı ev sütlacını aratmıyor. Çok güzel.
Trabzon oyunlarıyla, zengin mutfağıyla meşhur ama yöresel kıyafetleriyle de meşhur. Hemen dönelim efendim. Ankaralılar beğendi mi bu kıyafetleri?
Beğenmez olurlar mı? Karadeniz kültürünü yaşatıyoruz efendim. Kolay değil.
Bezdum da bezdum. <laughs> Bezdun mu?
Evet.
Neden bezduk?
Sınavlardan. Artık çok zor geliyor. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Varol! Yaşa!
Tanıtım günlerine gelenler doyasıya eğlendi. Tulumun sesini duyan horona koştu.
Geldi mi memleket kokusu?
Gelmez olur mu her şeyiyle?
Ankara Millet Bahçesi'ndeki Trabzon günleri yarın da devam edecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.